Çok değerli adalı hemşerilerim, e, görmüş olduğunuz gibi adalarımızdan, vatan, vatandaşlarımızdan toplanan yardım malzemeleri iki tane tıra yüklenmiş durumda. E, dört feribotuyla beraber deprem bölgesi Osmaniye iline hareket ediyor. E, bu yardımseverleriniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ayrıca deprem bölgesinde Marmara Saraylar Mahallemizdeki mermer ocaklarında çalışan yirmi altı tane personelimiz, operatörümüz e, saat ikideki gemiyle hareket ettiler. Bizler Marmara Saraylar Mahallemiz ve e, Badalan mevkiindeki bütün ocak sahiplerinin yüzlerce araç ve gereci devletimizin emrinde gelecek olan talimata göre, deprem bölgesinden gelecek olan e, talimatlara göre makinelerin sevkiyatını yaptıracağız. Bu konuda bütün ocak sahiplerine, fabrika sahiplerine, adalarda yaşayan bütün duyarlı vatandaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Bir tırımız da Bandırma'da yüklenmiş, o tırımızda tamamıyla battaniye, ısıtıcı ve ve e, yorgan, yastıktan oluşan, uyku tulumundan oluşan tırımızı da Marmara e, Mermerciler Derneği tarafından, Marmiyat tarafından organize edilmiş Marmara Adalar Belediyesi tarafından üç tırımız e, kaymakamlık, vakıfların birleşimiyle vakıflar, belediye, kaymakamlık, bunların sevkiyatını yapıyoruz. Ba-, e, bu vesileyle başta tabii ki Cumhurbaşkanımız olmak üzere yardımı dokunan bütün vatandaşlarımıza, herkese ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Gün birlik, beraberlik günü, yardımlaşma günü. Adalar halkına çok çok teşekkür ediyorum. Kısa zamanda, kısa zamanda, çok kısa zamanda bu kadar yardımı yapıp bizlerin, oradaki insanların gönüllerini bir derece, e, ferah tutuyorsak bu burada yaşayan duyarlı vatandaşlarımızındır. Dualarla araçlarımızı çıkar, e, yola çıkarıyoruz. Var olun.